Herkese merhaba arkadaşlar. Yorumlarda okudum ki ben bir video paylaşmıştım. Yorumlara yazın, ne yapayım. Bir kızımız yazmış ki siyah kombin yapın. Ben de şimdi bugün yapıyorum. Hadi bakalım. Siyah kombinimi şurada yapmıştım sanki. Hayır. Galiba bu. Ne oluyor lan? Arkadaşlar siyah kombinim böyle. Sizce nasıl oldu? Bence güzel kombinim. Hadi bakalım. Başlayacağız. Şimdi bakalım hangi ev alsak. Şimdi ben tepelerden almak istiyorum. Şura komşularım olsun. Sonra şurayı alayım. Şöyle. Bunu aldım. Hadi bakalım. Gidelim şimdi. Evet arkadaşlar. Of abi. Abi ben ne diyeyim. Neyse zaten videomuz kısa olabilir arkadaşlar. Çünkü videonun hemen başladık ve ne diyeyim. Biraz bir kol içeyim ben. Siyah kombin de. Olamaz. Bir şansımız gitti. İki şansımız kaldı abi. Buna baksana siyah yapmışım gibi. Arkadaşlar bu arada her şey siyah. Moya bile siyah ama havuz siyah olmadığı için onları saymıyoruz diyeceğim zaten. Bugün ben havuz için hazırlanıyorum. Şöyle. Hadi bakalım gidelim. Mayo. Mayo yazdım. Abi mayo mu? Mayo. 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 Neyse ya biz şimdiden giyinmemiz lazım yoktu. Havuz çantamız bile bu sefer bakmayın siyah. Siyah çantayı ben nereden bulacağım? Bu sayılır. Tamam. Gidelim. Şöyle kolamda koyayım. Orayı su yapacağım bir tane. Bir dakika. Su yapacağım. Tamam. Şimdi gidelim arkadaşlar. Bakalım.
Evet arkadaşlar. Şimdi havuza gidelim artık, videoyu bitirelim. Biraz üzelim orada. Arkadaşlar hemen gidelim. Abi. Birazdan da bunu yapacağız arkadaşlar. Şimdi ben bu videodan sonra onu yapacağım. Yani bu videoda yapacağım. Mayomuz siyah. Şuradan siyah mayo vardı. Ben değişmemiştir. Hı, değişmemiş. Şimdi bunları çıkartalım. Tamam, hoppa. Abi havuzun içinde ne var? Hakim mi var burada abi? Hayır. Neyse biz gidelim. Şurada keyif yapayım biraz. Ondan sonra şuradan gideceğim. Burada uzanmak vardı. Bu hangisiydi? Bir dakika. Uzanmak çıkmış ya, görmedim. Şu mu? Heh ya. Uzanayım artık. Bir tane de şuradan su içeyim. Hoppala geliyor. Oo. Uf ya, bir daha hoppalanmadım. Şuradan hoppalayayım en iyisi. Hoppala geliyor. Hoppala. Hoppalandık. Şimdi yürüşkenden de bir tane yürüşelim. Tamam. Şimdi ben geliyorum. Of ya, neden orada hoplandın ki? Şimdi arkadaşlar. Tamam. Biraz da Coca-Cola içeyim şurada. Tamam. Şimdi kendi halimize dönelim. Aa, yanlış yaptım. Şu. Şimdi gidelim onu yapalım arkadaşlar. Artık videonun sonuna geldik. Bunu da yapalım. Bitirelim artık videoyu. Evet arkadaşlar. Şurada.
Tamam. Şimdi ben çıkarıyorum arkadaşlar. Tamam. Şunu da nasıl yapacağım ki bu şöyle gitse. Hadi bakalım. Dans hangisini yapsam? Tamam artık bu. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Like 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 geli geli arkadaşlar.